Evet değerli dostlar, şu an Reşadiye Sultan Reşat Apartmanı'ndayız. A bloktayız. Yıllar önce bu gergi tavanı da ben yapmıştım. Şu an dairemizde bir kaçak ihbarı için geldik. Testlerimizi yaptık. Soğuk suda bir kaçağın olduğunu tespit ettik. Ondan sekize birkaç saniyede düşüyor. Sistem alttan ısıtma dairemiz. Şu an kaçağın noktasal olarak bataryanın sağ tarafı zaten soğuk olan yer. Orada belirledik. Şimdi bataryayı sökeceğiz. Umarım dirseğin dibinden kaçırmıyordur. Deve boynundadır. Görelim bakalım hangisi. Evet, kaçağımız tam olarak deve boynunun tam şurada. Tam burada. Çatlak var. Geçmiş olsun. Oksitlenmiş zaten oradan sürekli kaçak olduğu için. Şurası.